Yaşamının otuz beş yılını plastik enjeksiyon makine üretimine adamış bir firma sahibiyle birlikteyiz. Ahmet Karadağ firma ile ilgili ayrıntıları bizlerle paylaşıyor.
Ee, uzun senelere dayanan bir sektör hikayeniz var. Ben geri kalan hikayeyi sizden ve her firmanın bir öyküsü var ama sizinki nedir efendim?
Evet.
Önce kendinizden başlayarak Ahmet Bey'i tanıyalım.
E, yeni bir firma. Yani şu anda üç yıllık bir firma. Ama benim e, sektördeki geçmişim e, bu sene otuz beş yıl. E, tabii bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana Türkiye'de plastik sektöründe plastik enjeksiyon makinesi, plastik kırma makinesi ve birçok e, ekipmanları yanında üretiyoruz. Aynı zamanda birçok ülkeye yaklaşık e, yirmi yirmi beş ülke ihracatım var. Yani bu birkaç e, Avrupa ülkeleri var, e, Asya ülkeleri var, Orta Doğu var. E,
Peki birazcık hizmetleri açalım mı? Ne tür makineler? Çünkü biz plastiğin içinde bulunan çok fazla makine var. Hangilerine hitap ediyorsunuz?
e, biz daha çok e, ana e, ana üretim dalımız plastik enjeksiyon makinesi ve plastik kırma makinesi.
Evet.
Bunları üretiyoruz.
Ne tür özellikleri var makinelerinizin? Ne sağlar müşterilerinize? Ne gibi kolaylıklar sağlar?
E, tabii e, üretim hassasiyeti, üretim hızı, e, teknik olarak, e, kalite olarak e, yüksek bir teknoloji sahip. E,
Plastik sektöründe tabii ki bir diğer önemli mevzu da kolay kullanımı da önemli makinelerinizin. Bu tür makinelerde de eğitim de önemli. Bu, e, bu açıdan yardımcı olabiliyor musunuz müşterilerinize makine kullanımı ile ilgili?
ve tabii yani e, bir makineyi müşterimize gönderdiğimiz zaman e, teknik ekibimiz gidiyor, e, kurulumunu yapıyor. E, kurulumunu yapması gerekli e, teknik desteği veriyor.
Hmm.
E,
Proje bazlı mı çalışıyorsunuz, e, stoklu mu efendim?
e, proje bazlı çalışıyoruz, stokla çalışıyoruz.
Ne kadar sürede teslim ediyorsunuz sizden istenen bir projeyi?
Burada e, tabii makinenin durumuna bağlı.
Makinesine bağlı değişir elbette ama.
Küçüğü var, büyüğü var, büyük tonajlar var, küçük tonajlar var. E, bazen otuz güne teslim ediyoruz, bazen üç ayda edebiliyoruz. O projenin e, durumuna bağlı.
Hmm. Peki Türkiye içerisinde bayilikleriniz mi var yoksa birebir sizlerden mi hizmet alınır?
Türkiye içinde bazı e, birkaç şehirde bayimiz var. Ama genel olarak İstanbul merkezden, merkez ağırlıklı çalışıyor.
Hmm. Peki bir firmanın büyüklüğü kadar Ahmet Bey, ürünlerin kalitesi kadar, üretmiş olduğunuz ürünlerin kalitesi kadar da satış sonrası destekler çok önemli sektörünüzde. Biz biliyoruz ki böyle olmadığında ne yazık kan kaybedilebiliyor. Çözümleriniz neler herhangi bir problem olduğu zaman müşterilerinize?
Çözümümüz e, tabii e, bu konuda e, teknik ekibimiz e, aradıkları zaman e, gerekli telefonda olsun, iletişimde olsun gerekli desteği veriyor.
Teknik servis hizmetiniz var mı?
Eğer işin içinden çıkamazsa müşteri veya oradaki teknik elemanlar e, direkt servis e, istiyorlar. Biz de onlara en kısa zamanda servis ulaştırıyoruz.
Evet, en kısa zaman önemli çünkü üretimleri durmuş oluyor bu tür makinalarda.
E tabi, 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 tabi.
Verim kaybı olmuş oluyor, öyle değil mi? Peki,
Zaten e, bundan dolayı da e, otuz beş yıldır sektör içerisindeyiz. Çünkü geri hizmet vermezsen e, mümkün değil o sektörde kalmak.
müşteri memnuniyeti önemli.
E tabi, aynen öyle.
Para kaygısı olmadan müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyorsunuz.
Aynen. Yani burada birinci e, hedefimiz e, müşteri memnuniyeti. İkincisi e, işin maddi boyutu daha sonra geliyor.
Uygun fiyata kaliteli bir hizmet var.
E tabi.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize, bölgenize ve Türkiye'ye kazandırmış olduğunuz bu kaliteli, güvenilir farklı hizmet anlayışı içinde. Farklı projelerinizde, başarılarınızda görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşçakalın efendim.
İnşallah.
Hayırlı fuarlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, Europlast Fuarı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka firma ve fuara kadar. Hoşçakalın.